Millet hem işsiz hem yani dediğim biraz yani gerçekten bir kira olsa hani adam öder belki bir şekilde. Onun çocuk eğitimi var, onun pazar masrafı var. Yani kalkmıyor millet altından, gerçekten kalkamıyor. Millet eskiden mesela babamız bize çalışırdı. sekiz çocuk, dokuz eşle beraber beraber on kişiye bakardı bir kişi. Şu an dokuz kişi yani çalışıyor, bir kişiye bakamıyor. Düşünsene biri birini evine davet edemiyor. Diyor ki ben bir şey alamam. Kirayı ödemiyorlar. Yani gidecek yer yok. Hani yer nereye gitsin, ne yapsınlar? Kiraların yükselmesini birinin dur demesi gerekiyor.
Kiracıyım. Depremden e, önce taşınmıştık. E, depremden sonra zamı biz de etkilendik yani. E, kiram sekiz yüzdü. Şu an üç bin oldu. Zamdan dolayı. Hasar görmedi evim. E, görseydi çık çıkardım. Mecbur çıkacaktık. Çıksaydı nereye gidecektim? Zaten çoğu hasarlı her yer. E, ev bulamıyoruz. Bulduğumuz evler zaten kirası uçmuş. on binden başlıyor. Zor yani. Zaten başlı başına bu sistem hepimizi mahvetti.
Deprem e, olduğu zamanlar bir söz verildi tabii. İşte e, bilmem konut yapılacak, kira ödenecek kesin. Ben öyle bir şey görmedim. Neredeyse yani en ucuzu beş binden başlıyor. En ucuzu. E, en ucuzu da e, şimdi biz çalışmıyoruz. Benim şahsen mesela üç çocuğa ben kendi imkanlarımla bakmaya çalışıyorum. E, ev temizliğine gidiyorum yani. Bir, ben şu anda kiram mesela üç, üç milyardır. Benim gittiğim ev temizliklerine üç yüz beş yüz bin alıyorum. E bu ne kadar ne yetebilir? Çocuğun sonuçta okuludur, ne bileyim yemeğidir, içmesidir, suyudur, ev kirasıdır. Yani birçok şey var. E, yani insanlar şu anda sokaklardadır. Kira girecek ev bulamıyorsun. Hani kirayı bırak, o kadar pahalı ki giremiyorsun. Yok yani. Ee, insanlar çok mağdur durumdalar. Hasarlı binalarda zaten oturuyoruz. Bu çok tehlikeli. Korkuyoruz biz. Yani şöyle bir şey söyle. Bir araba geçtiği zaman bile biz sallanabiliyoruz. Çünkü çok hasarlı olduğu için e, hasarlı e, olmayan kişilerin de ya yan binası hasarlıdır ya karşısı hasarlıdır. E, uf, en ufak bir çökmede zaten karşı taraf da gidiyor. Yani herkes e, korkuyor yani ben de çok korkuyorum sonuçta. Depremden önce e, bin iki yüz ödüyorduk. Depremden sonrası e, üç bine yükselttiler. İşte fırsatçılıktır bu yani başka bir şey değil.
Maddiyat yükselmiş. Yani şu an devirdeki on bin bile, o asgari ücret bile hiç kimseye yetemiyor. Yani gayet kötü her şey. Kimsenin parası olmadığı için hasarlı yerde kalmak zorunda kalıyorlar çünkü.
Yani bu devirde kimse evini değiştiremez. Kiralardan tut yani on bin, beş bin kimse ödeyemiyor ki. Aileler zaten yoğunlukta kalabalıktır. Yani bu deprem olan bölgede. Yani diyelim bir evde kaç kişi? yedi kişi yaşıyor. Bir asgari ücretle sen ne kadar yetiştirebilirsin her şeyi? Bunu mutfağına mı yetiştireceksin? Sen bunun okul masrafını mı yetiştireceksin? Sen bunun kirasını mı yetiştireceksin? Sen bunun kıyak, kıyıt ne bir kıyafetine mi yetiştireceksin? Hangisini yetiştirebilirsin? Hiçbir şekilde. O yüzden e, onlar da artık ölümü göze almış, o çatlak matlak dediğimiz en kötü evlerde bile yaşıyorlar artık bu devirde.